Mersin'in Erdemli ilçesinde Engelliler Haftası kapsamında engelli öğrenciler İlçe Jandarma Komutanlığı'nı ziyaret etti. Arpaç Bahşiş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeki özel eğitim sınıfında okuyan on beş öğrenci, Engelliler Haftası etkinlikleri çerçevesinde Erdemli İlçe Jandarma Komutanlığı'na gitti.
Tabii. Bizim bir trafiğe geçelim. Gelin çocuklar.
Burada öğrencilerden Fatma Topal ve Sena Gedik'e temsilen Jandarma Komutanlığı görevi verildi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba, hoş geldiniz.
Geçin böyle bu şu taraftan.
Gelin.
Gerçekten çok gurur duydum. Çocuklarımızla onur duydum. Çok da e, yararlı olacağına inanıyoruz.
Topal ve Gedik jandarma personelinden talep ve isteklerde bulundu.
Ee, yedi yirmi dört jandarma istediğiniz anda sizin her zaman yanınızda. Biraz merci yüz on iki.
Programda öğrencilere jandarmanın çalışma alanları hakkında da bilgi verildi.
Telefonu çekmese dahi orada acil durum hattından olduğu için direkt ulaşabilirsiniz.
Erdemli İlçe Jandarma Komutan Vekili Üsteğmen Ali Akdoğan, komutanlıkta öğrencileri misafir etmekten dolayı mutlu olduklarını kaydetti.